Yavaş ya, boğulacaksın.
Açım, ne yapayım?
Bunlar ne?
Ha. Onlar benim işim.
Nasıl yani?
Şöyle yani. Ben bu paketleri satıyorum, para kazanıyorum. O parayla bisküvi yiyorum. Ama ileride satışlar patlayınca dana alacağım, çevireceğim, onu yiyeceğim.
Bakabilir miyim peki?
Bak bak ne demek.
Bunlar mı yani hiç akla gelmeyen ihtiyaçlar? E, her evde bulunur zaten bunlar.
Ya onlar ev için değil ki zaten, trafikte sıkışan arabalar için.
Ha an...
Ne oldu Aylin kardeş? Ha bir dakika bir dakika dur anlayacağım. Ee, kaç kelime? Ha? Ee, yerli mi yabancı mı? Aha e, boğazında kaldı. Su getireyim su. Yok olmaz. Ee, aa filmlerde ne yapıyorlardı? Gel bakayım. Aylin kardeş yanlış anlama, hayat kurtarmak için yani. Hı? Hı? Yürü be Efe kaygısız be. Ulan benden çok kim hayat kurtardı be?
Efe çok sağ ol ya.
Ne demek canım, her zaman bekleriz.
Eyvallah sağ ol.
İyisin.
İyiyim iyiyim.
Abi ne haber?
Buyurun. Tamam. Görüşürüz. Kolay gelsin.
Hah, Orhan ne haber?
Vay Efe, hoş geldin.
Ee, geldi mi Yalçın abi ya?
Ya Efe kusura bakma, ben yanlış anlamışım. Yalçın abi pazartesinden önce dönmeyecekmiş.
Ne? Ya bu bana yapılır mı Orhancığım, yapma ya. Bu sırtımdaki kaç kilo senin haberin var mı?
Bak pazartesi kesin geliyor ama.
Oldu birader. Pazartesiye kadar yaşarsak kesin geliriz yani. Ya Efe kaygısız burada ölüm kalım savaşı veriyor birader. Biraz daha dikkat ya. Hadi. Görüşürüz.
Görüşürüz abi.
İki numara cila kullan onları.
Sen merak etme.
Oy omuzlarım koptu ya. Oh. Deniz olan hop. Aa, Deniz olan bizi duyacak da. Bu ne ya? Allah! Profiterol! Lan Noel Baba mı geldi be? Şşş!
Seni çok özledim orijinal adam.
Su.
Neredesin be kızım? Allah Allah. Nerede bu kız ya? Konakta da değilse vallahi arıza çıkartacağım ha. Yani hem tatlı getiriyor, tatlı konuşalım diye. Sonra telefonu kapatıyor. Aha, insan lafın üstüne su. Neredesin sevgilim ya? Oh! Ne oluyor be?
Aylin. İyi misin? Ses ver.
Ya her yanım acıyor ya.
Bak, bak orada şey var. Efe'nin pa- paketlerinde krem var. Onlardan süre iyi gelir.
Ya telefonumu unutmuşum.
Bir saniye hayatım. Aslı, senin ne işin var burada?
E, telefonu unuttum dedim ya.
Her yerim acıyor ya. Çok rahatladım.
İz kalmaz değil mi Deniz? Merhaba. Aylin ben.
Çek elini.
Bir dakika, bir dakika. Öyle hiçbir şey anlatmadan nereye gidiyorsun ya? Ya önce barış profiterolü getiriyorsun, sonra tokat atıyorsun. Bu ne ya?
Atacağım tabii. Önce tokat atacağım, sonra da seni hayatımdan atacağım. Utanmıyorsun değil mi?
Ya neye utanmıyorum? Ne oldu?
Ya bilmiyormuş gibi yapma, gözlerimle gördüm.
Ya neyi gördün?
O kızla seni.
Ya hangi kızla? Ya sen Aylin'i diyorsun ya. Kızım o komşu kızı be.
Bravo, apartmandan başladın yani.
Ya dur bir sakin ol, anlatacağım hepsini. Bak geçen gece yıkanıyorduk.
Allah kahretmesin seni Efe.
Ya kızım bir dur, yıkanıyorduk dediysem Deniz oğlanla yıkanıyorduk. Yani Deniz oğlanla yıkanıyorduk dediysem beraber yıkanmıyorduk. Ayrı ayrı yıkanıyorduk, yanlış anlaşılmasın. Şimdi bak biz yıkandık falan, sonra sabah bir uyandık, güm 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 kapı vuruyor. Bir baktık alt komşu gelmiş. Meğersem suyu açık unutmuşuz. Onun evine su basmış. Öyle indik temizledik falan. Öyle tanıştık yani.
Çok güzel ya. Bir de yatağa nasıl attığını anlatsaydın bari.
Ya kızım yatağa atma falan yok, ne diyorsun?
Ha pardon, ben böldüm doğru. Kusura bakma artık, bir dahaki sefere.
Ya bir dur ya, Allah Allah, ben onu da anlatacağım sana ya. Kızla bisküvi yiyorduk. Kızın tat boğazında kaldı. Ya yemin ediyorum ölüyordu kız ya. Ben de arkasına geçip hayatını kurtarmak için.
Yuh ya, yuh. Buna inanmamı mı bekliyorsun?
Kızım bak yalanım varsa iki gözüm önüme aksın. O derece söylüyorum Su.
Ben seni niye seviyordum biliyor musun Efe? Çünkü senin böyle yalanla dolanla işin olmazdı. Ne söylesen arkasında dururdun. Ama görüyorum ki artık öyle bir şey yok. Yazık. Yani madem başkasıyla birlikte olacaktın bana niye söylemedin?
Ya Su, senden başka kimse yok benim hayatımda.
Yeter Efe. Aldattın sen beni. Senin orijinalliğin de buraya kadarmış. Sen de diğerleri gibi çakmaymışsın. Seni bir daha görmek istemiyorum.
Kız. Öyle mi? Tamam o zaman. Bir daha görmeyeceğine emin olabilirsin. Sana da hayatta başarılar. Bu ne ya? Ne?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.